Anadolu ilim, irfan, hikmet. Anadolu sevgi, saygı, sorumluluk. Anadolu baktığınız zaman geçmiş, bugünümüz, geleceğimiz. Anadolu bugün yaşadığımız bütün sorunların dermanı, çaresi. Anadolu insan. Dolayısıyla Anadolu insanı yaşat ki devlet yaşasın anlayış. Anadolu aynı zamanda Yunus Emre'nin ben gelmedim kavga için, dostun evi gönüllerdir, gönüller yapmaya geldik diyen Yunus Emre medeniyetidir. Hazreti Mevlana medeniyetidir. Hazreti Mevlana'ya baktığınız zaman ne olursan ol gel diyen, dün dünde kaldı cancağızım, bugün yeni bir şey söylemek lazım. Aslında biz yeni bir şey söylemek için buradayız. Birbirimizden yeni bir şey öğrenmek için buradayız. Hazreti Mevlana'nın en son öğrendiğim en önemli başlığı da dinle diyor ya. İkra, oku diyen bir medeniyetten geliyoruz. Oku, Allah'ın adıyla oku. Az okuyoruz, hiç dinlemiyoruz. Dinle. Kalp gözüyle dinle. Hepimiz çok biliyoruz. O yüzden dünya herkes birbirine adam gibi dinlese, Hazreti Mevlana'nın dediği gönül diliyle dinlese çok şey öğreneceğiz. O yüzden ben her gün dinliyorum, dinlemeye çalışıyorum. Bir sorunu bir çiftçiye gittiğim zaman ondan daha iyi anlatacak hiç kimse yok. Ee, Nasrettin Hoca'nın diyor ya, bana damdan düşeni getir. Damdan düşen sana nasıl düştüğünü de anlatıyor, nasıl çözeceğini de anlatıyor. Biz yöneticilerin kalp gözüyle dinlemesini, Hazreti Mevlana'nın o söylediği öğretiyi yerinde anlayıp gereğini yapması gerekiyor.